Geldiniz. Bugünlük videomda çılgın modunu oynayacağız. Dark Riddle'de öyle bir zor ki ben bir kere denedim. Sıfırdan başlattım. Bakın şu ekranda kırmızı. Adam beni görmemesi lazım derken bittim ben. Adam beni gördü, bir daha da benim peşimi bırakmaz. Elmayı adama elma attığımda dört saniye duruyor. Hadi dostum ama. Hadi dostum. Yapabilirsin. Hadi dostum. Hadi dostum. Bir de eşyaların yeri değişmiş. Bakın. Bu tatil. Yani tatile gidiyorum bu son gün, yani Diyarbakır'a gidiyorum. Niye söylüyorum ki size? Orada bir şey vardı. Orada bir şey vardı. Çiki çiki baba vardı. Çiki çiki. Ama hakikaten de orada bir şey vardı bu arada. Hakikaten. Ne diyorum lan ben? Çiki çiki. Neyse. Dan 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 dan. Hadi dostum. Hadi. Hadi dostum. Hadi. Hadi dostum. Hadi. Diğerki videomda görünmez olmuştum. Adam beni görmemişti. Aha, aha adam evine giriyor. Çok güzel. Güzel, çok güzel, çok güzel. Oha! Nereden benim girdiğimi gördün? Sana bensiz. Hadi ama ya. Adamı o yukarıya çekip aşağı atlayacaktım. Adam çatıdan dınca aşağı atlayamaz ki. Öyle bir planım vardı. Olmadı, olmadı, olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Ben evin içindeki anahtarı almak istiyorum. Ben de gider kutuyla çıkmak mı zorundayım? Şibidi dabıdı dabıdı dip dip. Nasıl ya? Nasıl bir şey ya bu? Tamam, hızlıca kutuyu alıp bir şey yapacağım, onu öğrendim. Adam beni görmedi. Şükürler olsun. Ama şimdi gördü. Ödüm koptu.
Kaç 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 kaç. Bakın burada anahtar var, söyleyeyim. dört saniyeliğine bari bir don. Oh, bakın dört saniye yazıyor. Adam yok. Gir. Hmm, onu yapabildiğim kadar bitirmeye çalışacağım. Hadi dostum hadi. Hadi dostum hadi. Ne oldu bakıyorum da sinirim bozuldu. Uh, bu arada size bir şey göstermem lazım. Çok eskiden şurada oyun oynanıyor demiştim. O doğruydu. Bakın oynanıyor. Bunu biliyorsunuz sanırım, biliyorsunuzdur. Bitirdiniz mi Dark Riddle'yi? Ha işte Dark Riddle'yi bitirdiğinizde Dark Riddle'yi buradan da bitirebiliyorsunuz. O para veriyor beleş. Ben böyle kasılırım ki. İnşallah size çok ses gelmiyordur. Ben hemen çıkayım. Hadi dostum hadi. Hadi dostum hadi. Hadi durma zamanında. Atla bu yerden. Ben de gelirim. Zamanı mıydı ya? Kulağını sağır ettin bütün izleyicileri. Bu arada bir kişi bana salak demiş. Evet. Demiş ki e, neydi? İnternetsiz, adını unuttum ya. Neydi? İnternetsiz birisinin birisi video çekerken demiş. Şimdi bak interneti açacağım, ne olacak bak. Açıyorum bak, senin için interneti açıyorum bak. Ne olacak göreceksin bak. Açtım interneti, bak ne olacak. Şimdi göreceğim. Şu şey açılsın bir. Niye internet yokken bu açılıyor? Dur bir dakika. Şimdi iki dakika gene interneti açıp geleceğim. Bakın ne olacak. Göreceksiniz. Çocuk ne biçim şey demiş ya.
Aha geldi bak. Geldi. Bak şimdi. Adam beni görünce, adam beni görünce beni yakaladığında hani reklam geliyor ya, onu attı, onu size göstermemek için şey yapıyorum. Bakın göreceksiniz. Belki sansıma bazen geliyor ama şimdi gelecek. Ah, şimdi geldi. Göreceksiniz. Ah, kesin gelmeyecek bak. Beni gıcık edecek bak, gelmeyecek. Aa, bak dedim gelmiyor. Ay, normalde geliyor ama videoda gelmiyor. <laughs> Ben de yoksa çok geliyor. Yani çok... Ne diyorsun ya sen bir de? Ya bana salak diyor. Çok istiyorsan gelme yani videoma. Çok istiyorsan gelme. Değil mi ya? Ne biçim iş? Çok istiyorsan izleme. Yorum yap. Zaten yorumumu da kapattım hiç kimse görmesin diye. Aa, ne oldu? Şimdi bundan sonra ölürsem reklam gelirse bak ne olacak. Hadi ya, içerideymiş. Ne oluyor ya? Ay. Lan. Ay. Bir şey deneyeceğim. Hadi ama ya. Hadi dostum hadi. Hadi dostum hadi. Ya ne oldu zaten ya? Al oldu mu, reklam geldi. Oldu mu ya? Oldu mu ya? Ben size bu reklamları göstermemeye çalıştırıyorum. Reklamsız oynamak istiyorum. Sen gidiyorsun. Eee, reklam, reklamsız çekiyor. Ha, hayır, hayır. İnternetsiz çekiyor. Oldu mu ya? Ya ne biçim iş ya bu?